Bugün Yusra ile beraber tam tamına üç tane minecraft çakması oyun. Yani yan sanayi Minecraft oyunları deneyeceğiz. Videoyu beğenin. Bir de bakayım. Oo! Oğlum bunlar ne?
Baba, Enderman.
Allah!
Baba, Enderman var.
O kırk arkadaşlar. kırk altı tane yaratık kesmemiz lazımmış. Bu ne oğlum? Zıpla Allah'tan zıp. Hayır! Kafama patlattı. Enderman'i indirelim. Headshot, headshot. Oo, gelme, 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 gelme.
Ölmeler çok komik.
Hadi. Vursana.
Vurmuyormuş.
Niye vurmadı? Geldim oğlum üstüne, merak etme sen. Kafama patlattı Yusra.
Ay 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 ay.
O da öldü mü?
Gelmeyin.
Dur. Şu şeyleri temizleyelim Yusra üstlerden. Üste bak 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 ok atıyor. Gel buraya yavrum. Şimdi seni kafandan uçuracağım. Uçtu kafadan.
Oh, uçtu. Onu da uçur.
Onu da uçurmam lazım. Şöyle üstüne doğru geliyorum.
Hey. Öl.
O da gitti. Şunu da indirdikten sonra diğerleriyle kapışacağım.
Evet.
Oğlum ne oluyor?
Ay.
Aa, o da gelmiş yanıma. Arkadaşlar goleme bakın. Golem kardeş, sen bu zombilerle biri olmaz. Neden böyle yapıyorsun? Abicim adam gelmiş arkaya vurmaya.
Utanmadan bir sürü golem koymuşlar. Nasıl öldüreyim?
Ana bomba varmış la. Şş, bomba nerede?
Bomba.
Ana bombayı neyle açacağız?
Ee, ay, ay.
Hayır! Oğlum nereye attım? <laughs> Kaçayım şöyle.
Aa, bombayı harcadın.
Attım attım attım. Oraya attım. Çok güzel. Nerede patlıyor?
Oh sonunda be.
Arkadaşlar acayip zor.
Baba bomba lazım bize.
Çok dolu.
Bomba lazım.
Bak üstüme nasıl geliyor bak.
Bombamız bitti.
Bomba bitti. Oğlum yandan geliyormuş adam.
Allah.
Şunu da indir. Headshot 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 diyor.
Hey çat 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 çat.
on dokuz tane öldürmüşüz. kırk altı tane öldürünce buradan çıkıyoruz.
Hani on dokuz nerede diyor? otuz bir tane diyor.
yirmi iki diyor bak yukarıda sol tarafta üstte. Oğlum bunlar ne kadar zor ya. Ne vuruyor bana böyle yukarıdan? Ben şuraya çıkayım şuradan. Yukarıdan tara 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 tara. Oo üstüme geldi.
Aa!
Uhu, nasıl uçuyor ya?
Ay eyvah.
İndirdik. Şuradan geliyorlar. Yağmur gibi geliyorlar. Bak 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 bak. Hepsi oradan geliyor.
Baba onlar uçabiliyor.
Ben de anlamadım. Nasıl uçuyor bunlar? Şuradan. Arkadan. Arkadan tepeye çıktılar.
Uçuyorlar.
Oğlum bunlar nasıl bir şey ya böyle? Hadi ben, ben beni ne engelliyor? Tepeden geldi. Allah yağmur gibi. Oh, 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 bu patlıyor.
Ölsünler artık.
Kaç oğlum. Üstüme gelme yeter gari.
<laughs>
Allah köşe sıkıştık arkadaşlar. kırk altıdan
yirmi iki tane kaldı.
az kaldı.
yirmi iki tane kaldı.
Oğlum arkadaki bıçak soktu.
Aa!
O nereden gelmiş? Ne oldu? Golemi kolu kolu. Golem uçtu havaya.
Şunu indir. Hadi.
Ay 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 ay.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Ölüyorlar. Bu golem uçuyor.
Ölenler yerde değil. Hadi koçum ateş etsene.
Golem bize gelmiyor ki. Golem başka yere gidiyor.
Hadi hadi kaldı on iki tane. Hadi indir şunları.
Hadi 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 hadi.
Oğlum ateş etsene hadi koçum hadi. Bak şimdi bak bak. Uf kafadan gördüm bak bak. Arkadaşlar son kaç? on iki mi? Koçum ateş et ateş et ateş et ateş et tamam.
Hadi hadi ateş ateş.
Nerede kaldı temizlemediğimiz?
Evet. Altı tane.
Bunlar nereden çıktı ya? Bunlar nereden çıktı? Arkadaşlar küçük bir haritadayız. Bunlarla kapışıyoruz. beş tane. Nerede? Şurada.
Beş.
Çok iyi kafadan gitti. İndir. Başka?
Altı. Hadi. Son iki.
Son bir.
Son bir. Neredesin?
Son bir nerede? Karşıda gördüm onu. Şimdi geliyorum canım senin yanına.
Kırk beş, kırk altı.
O ne soktu karnıma?
Oh, bitirdik.
O ne ya la?
Bitirdik.
Evet arkadaşlar ilk oyunumuz bitti. Yusra bu da ikinci oyunumuz. Şuna bakar mısın? Minecraft'ta baya zaten Minecraft klon diyor. Klonlamışlar Minecraft'ı. Play'de bakayım. Survivor. Yusra izle şimdi bak. Acayip değişik bir şey bu.
Tamam.
Ha, ana.
Ha.
Yok artık ya. Oğlum bu ne? Dünyanın merkezine inerim ben böyle. Böyle bir kazı şekli mi var?
Ha ha. Ha.
<laughs> Çok iyi.
Mağara. Mağara.
Mağara mı? Mağara mağara var.
Mağara mı?
Şurası.
Ev.
Burası da bizim ev yapmışlar. Bu ne oğlum ya? Tıkladığım her şey ölü veriyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Suyun altı. Suya girebiliyoruz mu? Yok ya. Ciddi misin? Oğlum suyu nasıl kazıyoruz biz? Suyu... Aa!
Aa.
Yerin altına bak. Oba! Koskocaman bir kara delik var burada.
Kara delik mi?
İneyim mi? Şurada delik işte bak.
Nasıl?
Karanlık. Aşağı inebiliyoruz mu?
Delik.
İnebiliyormuşuz.
Ha!
İnmek istemiyorum bu karanlığa. Bu karanlığa inemem. Ne olacağı belli değil. Başka ne varmış? Şu mağaraya girelim mi?
Gece ve gündüz oluyor mu?
Oluyor tabii, olmaz mı? Gece gündüz olmazsa olur mu? Arkadaşlar bildiğiniz baya baya çakma bir Minecraft.
<laughs>
Bunları toplayamıyoruz bile bakın. <laughs> Ama eğlenceli mi? Oynanır mı? Oynanabilir.
Bence oynanmaz ya.
Mağara nerede? Mağara vardı şurada bir tane. Mağaraya nereden gideceğiz? İşte mağarayı kaybetti kızım.
Mağara arkada.
Şurada da bir mağara gibi var. Acaba içeride falan canavar var mı? Ben onu merak ediyorum şu anda.
Yok, bence yoktur.
Bakalım. Aa, mağara değil burası.
Mağara değil ki.
Yukarı çıkalım. Böyle vurdum her şey yok oluyor işte. Yani anlatabiliyor muyum? Şimdi mesela bak. Küçük domuzcuk bizden kaçıyor.
Sen çık. <gasps> Domuz!
Çevir bakayım. Gel buraya domuzcuk, nereye kaçıyorsun?
Domuzun tipine bak. Bakalım kaliteli.
Ana, aa bak bunu birkaç kere de öldürebiliyorsun bak.
Domuzun tipine bak, kaliteli.
Öldü. Oğlum adam öldü. Uyudu mu la? Öldürme de yokmuş.
<gasps> Mağara, deniz mağarası.
Uyudu. Mağarada şu karşıda bir mağara var, oraya gideyim.
Diğer tarafa bak. Ya diğer tarafa bak. Görüyor musun? Orada işte.
Şu karşıya gideyim ya. Baksana bir dakika bak. Aa! Bir dakika, havada uçuyoruz bak.
Oha.
Oğlum bu ne? Üstümüzde bizim kanat mı var? Nasıl böyle uçuyor bu böyle havada?
Baba Minecraft dalgalanmış bak suya. Dalgalanmış su.
Aynen. İlk defa dalgalı Minecraft oynuyoruz ha. Dalgalar oynuyor böyle bakın. Her taraf zaten karede oyunda. Ana haritanın sonuna geldik. <laughs> Harita orada bitiyor.
Bu kadar mı dandik yaptınız?
Ya birazcık daha geliştirebiliriz. O ne ya?
Oynanmaz ki.
Haritanın orasından bitiyor.
Yok oynanmaz ki.
Ya aslında iki kişilik olsa girersin oynarsın da yani işte.
Baba ağaç böyle olur mu?
Bu ne biçim ağaç oğlum? Ev yapmışlar resmen. bir, iki, üç, dört katlı ev yapmışlar.
Ağaç değil ki bu.
Dur bakayım.
Ağaca benzemiyor.
Hemen yıkılıveriyor.
Aha.
Arkadaşlar bu da diğer Minecraft mantar. Bari şunları toplasaydık. Ye bakayım. Tıklayınca hepsini yiyor.
Yenmiyor.
<laughs> Efekt bile yok oyunda.
Hemen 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 hemen.
Anında yedi bitti ya.
Bak böyle. Ya ses geliyor.
Arkadaşlar bu oyunda bu kadardı. Yani burada çok bir şey yapamazsınız. Bu kadar bir şeydi. Arkadaşlar bu güzel bir oyun. Oo, etrafta havada uçuyor millet. Ne oldu?
Ne be?
Ben neredeyim? Beni nereye attılar? Aha. Bu kim? Oo, kapışmalı.
Bu.
Adam geldi. Adam geldi, havada uçuyor oğlum.
Bu nasıl bir oyun?
Ne oldu?
Baba bu nasıl bir oyun?
Ne oldu? Sen oyna. Ne oldu? <laughs> Klik de tıkla.
Ben de oynayacağım.
Tıkla klik de. Yusuf şeye ikiye bas, silahını al. Ateş edeceksin, insanları vuracaksın. Huu, bir kalenin içinde birbirimize giriyoruz.
Sana.
Çık dışarıya, buradan zor vurursun. Evet, kapışma başladı. Dibinde vur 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 vur. O bizden.
O bizden, bizden, bizden.
Arkadaşlar iki tane kale var. Bizim kale burası. Onların kale karşısı.
Bakalım.
Bence dışarı çıkıp ateş et. Yukarı çık, yukarı çık. Aynen, aynen. Oho!
Wow!
Oo, havada uçan adamlara bak sen. Geldi ha geldi, onları vur. Sağdaki adam.
O bizim, bizim.
Hayır, hayır, diğer adam bizim değil.
Bir tane adam girmiş.
Vur. Kim indirdi onu? Öldü orada. İsa karşıya gitmen lazım bence.
Tamam, dur.
Allah. Hadi in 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 in. Geldiler. Arkana git, arkana git.
Şurada var.
İçeride geziyor bak, vur vur.
Aa!
İndirdin, çok güzel. O bizden, o bizden. Yeşilliler karşı tarafta ama karşıya gideceksin.
Bizden, evet işte.
Bak karşıda bak bak onu vur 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 vur.
Wow, o bizden, bizden.
Bizden değil o.
Siyahlar bizden değil. Siyahlar bizden değil.
Of. Yusra, beynin havaya uçtu kızım.
Oyun çok güzel.
Oyun beynin kafa <laughs> havaya uçtu. <laughs> Bak bu sileymiş. Yukarıdakini vur. Yukarıdakini vur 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 vur. Oo! O neydi be?
Wow!
Adam geldi. Adam geldi.
Bak yeşiller bizden.
Vur onu.
Yeşil Yeşiller bizden.
Çocuk uçurdu.
Tamam mı?
Onlar ka- Ver bir ver ver ver.
Ne yaptınız ya?
Arkadaşlar adamlar karşıda doğuyorlar. Ana silahlarımız varmış böyle. Tamam. Bunu alacağım ben bak şimdi.
Yakınlaştırma var.
Bak şimdi karşıya gidiyorum Yusra.
Maskiyle yakınlaştırma var.
Hazır mısın? Bak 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 bak.
Maskiyle yakınlaştırma.
Niye vuramıyorum ben onu? Şunu vuracağım. Aa bizimkiler buraya çökmüşler. Aa adam geldi.
Ya bizden. Yeşiller bizden. Yeşiller bizden.
Hangisi bizden?
Baba yeşiller bizden.
Siyahları vuracağız. Ben kimin ne olduğunu gerçekten anlamış değilim dedim, aşağı düştüm.
<laughs>
Şuradan içeri gireyim bakayım.
İçeri girsene, korkma.
Nerede nerede bunlar?
Korkma, içeri gir, gir işte.
O vuruyor işte bana.
Ay, ben oynayacağım.
O bana vuruyor işte, indiremedim.
Koşmak mı varmış? Can can mi?
Kırmızıya bas. <laughs> Danger. <laughs> Sen gel. <laughs> Aha aha.
Gitsene.
Mouse ikiye bas. Bunlar bizden. Ben ha tamam.
Bize vuruyorlar.
Yusra yeşiller bizden. Vuramıyorlar. Vuramıyor vuramıyor.
Öl o zaman.
Hadi kızım çık dışarı, hepsini bir uçuruver de kimin ne olduğunu görsünler ya.
Ha, nerede?
Şuradan çıkacaksın bak arkadan. Aynen aynen indir indir indir. Vur. Of.
Oh!
Of. Oo, aşağıya indirdiler ha.
Allah.
Yusra var ya fena uçtu.
Onlar uçan silahtan almış.
Al sen de al ondan.
Tamam bakayım.
Bak bu silah ben ben bunu beğeniyorum. Arkadaşlar olayı anladık. Siyahları öldüreceğiz biz. Hadi çık artık. Hadi indir şunları. Karşıdalar bak, karşıdalar. Vur. Ay.
Tane.
Yusra arkadaşlar buraya girdi. Çatışmanın içine girmekten kaçan.
Wow. Wow, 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 wow.
Vur. Hadi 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 vur.
Git, git, öl. Öl, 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 öl.
Vur. <laughs> Hele hele diye. Öldüğünce ölmüyor, ateş etmen lazım.
Öl.
O bizden o.
Bu değil, bu değil.
Ver kızım. Fena uçurdular seni havaya. Mahmut seni uçurdu kızım.
Mahmut, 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 Mahmut.
Ben şimdi elime çok güzel. Aha ben bunu indireceğim.
<laughs> Oradan çıkıyoruz.
Nereden çıkıyoruz burada?
Bak yeşiller bizden.
Oo silah çok sekiyor.
Anlamadın sen herhalde. İşler bizden.
Kafası uçtu havaya. Gel. Ne yapıyorsunuz? <laughs>
Baba sen hemen ölüyorsun ya. Biraz şöyle beklesene.
Kızım kafamı çıkarmaya gelmiyor. Kafamı uçurdular havaya.
Wow, öl, öl.
Ay!
Dur, dur.
<laughs> İsrail uçurdu arkadaşlar. Kafası gözü patladı.
Bu değil, bu değil. Heh bu. Benimki bu.
Çık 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 çık.
Benim favorim.
Çık kapışmaya gir, kapışmaya. Bizimkiler çok pasif oynuyorlar. Hadi. Atla ortaya, hiçbir şey olmaz. Atla.
Wow,
Au, çocuk bomba kullanıyor.
Arkadaşlar çakma Minecraft'ın sonuna geldik. Eğer başka çakma çakma Minecraft isterseniz videoyu beğenelim. Kanala abone olun lütfen.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
Bay bay.